Merhaba, hoş geldiniz.
Uygulaması
Heyecanla alalım şu anda.
Masa sandalye düzenimiz gayet iyi, güzel. Ee, şezlonglar arası bir buçuk metre mesafe sağlanmış zaten, hani buradan anlaşılıyor.
dört metre bir şu anda mesafemiz var.
Tamam abi. Covid dosyamız var mı?
Tabii bunlar hepsi var.
Tamam. Onu da alalım.
Baklava
Bulaşık makinamızda sahil kısmına bakıyorum abi.
Tabii
Lavabolarımız nasıl? Ortak kullanım lavabolarımız.
Personel yukarıda. Vallahi şu anda çok mutluyum, çok memnunum. Gereken neyse yapılması gerekiyor. Ve onlar da şu anda uygundur. Siz de gördüğünüz gibi her şey dört dörtlük. Ve şu anda mekanımızda herhangi bir eksiğimiz de yoktur tahmin ediyorum.
Peki müşteri geliyor mu? Turist geliyor mu?
Ee, tabii az, az da olsa tek tük müşterimiz oluyor. İşler biraz kısıtlı ama ne yapalım, idare ediyoruz. Gibi sahilimiz böyle boştur. Maşallah kimse yok. Bekliyoruz inşallah ayın onundan sonra bir şeyler olur. Biz de faydalanırız. Sıkılıyoruz böyle olmasından ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Aralar birer metre olacak. Gayet güzel. Mehmet Bey bir bakabilir miyiz? Bilgilendirme broşürleri var abi.
Müziği de biraz kapatabilir miyiz? Burası yok. Sadece boşlar geldiği zaman ve servis ketçap, mayonez, çatal bıçak alınmak için.
Yine buralarda da birer çöp kovası.
Şurada var ama buraya tamam.
Var. Onları üzerini kapaklı olacak.
Tamam, bir tane de bir tane de buraya. Tamam.
Kapatalım onların üzerini.
Tamam.
İçerisine poşet koyalım.